Bölge sınırlarının oluşturulması ve değişmesi belli koşullara ve zamana göre değişiklik göstermektedir. Buna göre aşağıdaki bölge sınırlarının hangisi daha uzun bir süreçte değişikliğe uğrar? Burada dikkat etmemiz gereken husus nedir? Evet, burada bölge sınırları oluşturulurken ve değiştirilirken belli koşullara ve zamana göre değişiklik göstermektedir. Beşeri koşullara göre oluşturulan bölgelerin e, sınırları daha kısa süre değişiklik gösterirken fiziki özelliklere göre oluşturulan e, bölgelerin sınırları daha uzun bir süreçte değişikliğe uğrar. Buna göre askeri bölge, askeri bölgenin değişim süresi daha kısadır. Beşeri özelliklere göre oluşturulmuştur. Sanayi bölgesi sanayinin artması veya azalmasıyla değişikliğe uğrar. Kısa süre değişikliğe uğrayabilir. Liman bölgesi yine beşeri bölge, değişiklik süresi daha kısadır. Kahve yetiştirme bölgesi yine aynı şekilde kısa süre değişikliğe uğrar. Ancak Akdeniz iklim bölgesi doğal özelliklere göre oluşturulduğundan dolayı bunun değişim süreci daha e, uzun sürer. Daha uzun bir süreçte değişikliğe uğrar. Bu yüzden doğru cevabımız E seçeneğidir.